Seyirci notlarına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Alien Romulus'a sinemada gidilir mi sorusuna cevap arayacağız. Ama öncesinde şu soruya cevap vereyim. Alien Romulus'u izlemeden önce ilk Alien filmini izlemek şart mı? Cevap vereyim, değil. Yani bazı göndermeleri falan kaçırırsınız ama o kadar. Fakat bence eğer hala izlemediyseniz ilk Alien filmini mutlaka izleyin. Filmin yönetmen koltuğunda daha evvel sevmekle beraber biraz abartıldığını düşündüğüm Don't Breathe'i çekmiş olan Fede Alvarez oturuyor. Filmin senaryosunda da yine Fede Alvarez'le beraber Don't Breathe'nin senaryosunu birlikte yazdığı Rodo Sayagues'in imzası bulunuyor. Filmin başrolünde Bad Times at the El Royale'den ve Civil War'dan tanıdığımız Cailee Spaeny yer alıyor. Filmin müziklerini ise günümüz film müziği bestecileri arasında en sevdiğim isimlerden biri olan Benjamin Wallfisch besteledi. Kendisi daha evvel A Cure for Wellness ve It gibi filmlerinde müziklerini bestelemişti. Alien ile Aliens filmlerinin yaşandıkları zaman dilimleri arasında geçen filmin konusu ise şöyle. Yaşadıkları gezegendeki hayat şartlarından bıkmış olan bir grup genç, gezegenin yakınında terk edilmiş bir uzay gemisi keşfeder. Uzay gemisine gittiklerinde onlara bir takım sürprizler beklemektedir. Alien Romulus da tıpkı Prometheus ve Alien Covenant gibi ismini filmdeki uzay gemisinden alıyor. Alien'dan daha eski zaman diliminde geçen o iki filmden farkı ise buradaki teknolojinin analog olması. Prometheus ve Alien Covenant'taki teknoloji daha dijitaldi ve bu yüzden eleştirilmişlerdi. Tabi bu filmin o iki filme kıyasla olumsuz olan tarafına gelecek olursak, o iki filmdeki gibi sağlam bir oyuncu kadrosuna sahip değil. Bu filmin serideki diğer bütün filmlerden farkı ise burada yeryüzünü görüyoruz. Ama dünyanın değil, kolonileştirilmiş başka bir gezegenin. Ve yeryüzünde distopik bir dünya ile karşılaşıyoruz. Filmin süresi yaklaşık 2 saat, gayet akıcı bir film. Ve filmdeki bazı anlar insanı gerçekten geriyor. Peki gelelim filmin olumsuz kısmına. Bu filmdeki xenomorphlar yani yaratıklar çok güçsüz olmuş. Sanki hani serinin diğer filmlerindeki yaratıklarla bunlar aynı değil gibi. Bir de filmin sonunu hem sevdim hem de sevmedim. Ama nedenini açıklayamam çünkü ne desem spoiler olur. Bu arada 80 milyon dolar bütçesi olan filmin şimdiden 110 milyon dolar hasılat elde etmiş. Sonuç olarak baştaki sorumuza dönecek olursak Alien Romulus sinemada izlemeye değer bir film.